Peygamber Efendimiz aleyhissalatü vesselam bir hadisi şeriflerinde şöyle buyurmaktadır. Kim sabah namazından sonra yüz defa Subhanallahi ve bihamdihi Subhanallahil Azim Estağfirullah derse denizlerin, okyanusların köpükleri kadar dahi günahları olsa Allah'ın izniyle af olur buyurmaktadır. Yine Subhanallahi ve bihamdihi Subhanallahil Azim Estağfirullah dese Allah'ın izniyle inşallah kazancında bereket, rızkında bolluk, fakirlik görmez. Bununla beraber Cenab-ı Allah'ın izniyle bu zikre her sabah namazından sonra devam etse, manevi dünyasında kuvvetlenme, güçlenme, günahlara karşı daha sabırlı olma ve günahları yapmamada bir cesaret, bir kararlılık olacaktır Allah'ın izniyle. Son bir defa söylersek eğer, Subhanallahi ve bihamdihi Subhanallahil Azim Estağfirullah. Bu zikri her zaman, her yerde, vaktimizin müsait olduğu zamanlarda da söylersek inşallah aynı neticelere vesile olacaktır ve selam.